Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, günlük fal yorumu yapacağız Nana'yla. Nana, evet hadi bakalım niyetlerimizi alalım ama bu fincanımızın tutmadığını unuttuk. Evet, neyse halimiz çıksın falımız diyelim, başlayalım. Hemen böyle <clears throat> bak dikkat edersen böyle birazcık zikzaklı, sanki merdiven basamakları gibi bir yola giriyorsun. Şimdi diyor ki eğer ne zamandır çalıştığın yerde bir böyle yükselmek, bir başarılı olmak falan gibi bir arzun, bir isteğin varsa diyor. Bununla ilgili önündeki engeller kalkıyor, yolların açılıyor. Şimdi ne olabilir? Mesela arkandan iş çevirenler olabilir bu konuyla alakalı. Seni geri plana çekmek, sana kendini kötü hissettirmek, hatta seni böyle patronların, işte birlikte çalıştığın insanların yanında kötü göstermek isteyen insanlar olabilir. Çünkü bu biraz inişli çıkışlı çıkmış. Ama diyor ki sen eğer diyor burada diyor sebat eder ve böyle sakinliğini korursan bu yükselme <clears throat> senin kaderinde var. Ama yeter ki sakin kal. Yeter ki tartışmalara girme. Onların sana kurdukları tuzaklara düşme. Düşman, düşman tuzak kurar. Senin önemli olan senin o tuzaklara düşmemen. <clears throat> Önemli bir telefon bekliyorsun. Böyle gerçekten gözün yolda kalmış. Hani bu ne olabilir? İşte o deminki dediğimiz yükselme meselesiyle ilgili olabilir. Bu gelmeyen bu telefon, gelmeyen bu haber sana böyle diyor ki seni böyle gerçekten yormuş. Yani ruhen kendini bunalmış, yorulmuş, sıkılmış gibi hissediyorsun. Çünkü <clears throat> neden? Önünü göremiyorsun. Nasıl hareket edeceğini, nasıl davranacağını bilemiyorsun. Ama buralarda sana gelecek olan bir sürü kısmetler çıkmış. Bir kere bir sürü para fırsatları yakalayacaksın. Hemen böyle önümüzdeki bir aylık süreçte bu yükselmeyle alakalı haberler gelecek. Peş peşe telefon görüşmeleri yapıyorsun. Yani burada diyor ki mutlu bir haber alacaksın ve etrafındaki insanlara da bu iş konusunda. Şimdi ne olabilir? Sen mesela işsizsindir. Çok güzel bir iş bulabilirsin. Sen yükselmek istiyorsundur. Çok fena, çok fena diyorum. Çok güzel bir yükselme fırsatı yakalayabilirsin diyor. Yani mesela başka ne olabilir? Ne zamandır böyle bu iki yakanı bir araya getiremiyorsundur borçtan, bilmem işte sıkıntıdan. İşte bunlardan kurtulacak olabilirsin. Belki işinden ayrıldın, işte iş bulamıyorsun, borçlar birikti, işte güzel bir iş bulma. Bu borçlardan kurtulma fırsatları yakalayacaksın. <clears throat> Etraf tertemiz, aydınlık. Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki iki yol, sanki böyle bir döngüye girmişsin. Böyle o döngünün içinde bu iş konularıyla ilgili olabilir. Bu hayatındaki insanlarla ilgili olabilir. Bir döngüye girmişsin. Böyle aynı döngüde dönüp dönüp duruyorsun. Demek ki burada alman gereken bir ders var. Sen bunu almıyorsun ya da sen bunu fark edemiyorsun. İşte bunu fark etmen için hayat sana tekrar tekrar o dersleri veriyor.
Ki onu fark et, oradan çık diye. Sen de kendi kendine Allah beni sevmiyor, bu ne biçim şey bilmem ne diye kahrediyorsun. Ama aslında sevmediği için değil, sen göremediğin için. Dikkat edersen iki tane ayakkabı sağlı sollu. Artık yürüyeceksin. İşinde, gücünde, hayatının genel anlamında artık durağanlıktan çıkıyorsun. Yürümeye, hatta hızlı yürümeye başlayacaksın. 5 vakit içerisinde bir yola gidiyorsun. <clears throat> Tertemiz bir yolun var. Tertemiz yani böyle iş fırsatı yakalayacağın güzel temiz bir yola gireceksin. Önünde aydınlık kapıların var. İki tane de büyük kısmetin çıkmış. Buradasın. Bak sırtındaki balığı sana göstereceğim. Bak buradasın, görüyor musun? Sırtındaki balığa bakar mısın? Bak. Bak kuyruğu gördün mü? Sanki böyle bir tropikal balık gibi. Kocaman bir balığı yakalamışsın. İşte bu sıkıntının üstünden aşırıp haneye getirmeye çalışıyorsun. Bir ev çatısı, ev çatısının üzerinde bir kuş, kuşun sırtında bir böyle bir şey var, bir haber. Çok güzel bir haber alacaksın ve bu haber senin için önemli bir haber. Burada birbirine şimdi şurada da iki tane aşık gördüm. Birbirlerine sarılmışlar, gelecek planları yapıyorlar. Şimdi bunlar şöyle bir durum olabilir. Bunlar bak dikkat et, burada gözlükler var. Şimdi <clears throat> bu insan belki şu anda senin hayatında değil ama senin hayatının içindeyken sen görmen gereken bazı gerçekleri görmemişsin. Şimdi o aslında senin çok da senin zannettiğin gibi böyle tertemiz, melek gibi, iyi niyetli, iyi huylu falan değilmiş. Sen bunları görmemişsin. Onun arkasında çok işler dönmüş de sen bunu fark etmemişsin. Şu anda hala fark edebilmiş değilsin. İlle de gelsin, ille de gelsin diyorsun. <clears throat> Ama geldiği zaman sana iyi gelmeyecek, bunu bil. Giden gitsin. Tamam bak, biten bitsin, giden gitsin. Sen kendine odaklı ol. Şurada bir 3 rakamı var. 3 vakit içerisinde dikkat eder misin? Leylek buraya yuva kuruyor. Yuva kurmak, evlenmek, bak ev çatısı, ev çatısının üzerinde leylek, leylek yuva kuruyor. Evlenmek, yuva kurmak, çoluk çocuk sahibi olmak, bununla ilgili süreçlere gireceksin. Yaşlı bir tane kadın çıkmış burada. Dikkat et, bu yaşlı kadınla ilgili biraz gözleri falan üzgün çıkmış. Şimdi bu yaşlı kadınla ilgili bazı iyi olmayan haberler alacaksın gibi görünüyor. Yani onun böyle biraz hastane süreçleri falan alabilir onun gibi. Yaşlılara dikkat edin, oraya odaklanın. Burada bir ördek çıkmış. Hayallerin gerçek olacak hem de 3 vakit içerisinde. Burada dikkat eder misin? Beyazlıkta kocaman bir goril. İnanılmaz derecede güçleneceksin. Ama her konuda, işinde, gücünde, gerçek anlamda bir kere kendi öz değerinin farkına varacaksın. <clears throat> Yapabileceklerinin farkına varacaksın. Ve diyor ki onların farkına varıp o taraflara odaklanacaksın diyor. Yani hayallerine, dileklerine, murad ettiğin şeylere odaklı olacaksın ve önüne inanılmaz güzel fırsatlar çıkacak inşallah. Çok daha şanslı olacağın bir sürece giriyorsun. Borçlar varsa borçlardan yavaş yavaş kurtulmak gibi bir durumun olabilir. Gemi karaya oturmuş.
Gördün mü gemiyi bak. Gördün mü? Bak gemi karaya oturmuş. İki vakit içerisinde bu miras konularıyla ilgili haberler geliyor. Eğer bu miras konularıyla ilgili bazı mahkeme süreçleri olacaksa da önümüzdeki 2 sene içerisinde bu mahkeme süreçlerinin hepsinde çok şanslı olacaksın, merak etme. Peş peşe de haberlerim var. Birbirine sarılan insanlar, işte ne zamandır görmediğin akraba, eş, dost, ne bileyim kuzenler, yeğenler, böyle sarmaş dolaş olacaksınız. <clears throat> Çok rahatlayacağın zamanlara giriyorsun. Burada kocaman bir kurt çıkmış. Dikkat et bak burnuna falan bak. Bak gözleri, burnu, kurt yani. Birilerine, kurnaz olan birilerine dikkat et. Ama kelebek var tam burada altta. Diyor ki çok güzel bir değişim dönüşüm sürecine giriyorsun. Burada önemli olan kendini bilmek olacak. Kendini bil, tamam mı? Ne yap? Kendini bil derken kendinin farkına var. Sen çok güçlü bir insansın. Hani böyle çıt çıt kırıldım gibi görünüyor olabilirsin dışarıdan ama o kadar güçlüsün ki üstesinden gelemeyeceğin hiçbir şey yok. Kalabalıklar, koşar gibi gelen birisi, bakar mısın? Ayakları koşarken yani kıçına vuruyor bak. Koşar gibi gelen birisi var. Burada bir kalabalığa bir haber getiriyor. Hemen burada ayrı bir kalabalık var. Burada oynayan insanlar da çıkmış. Demek bu düğün kalabalığı. Şuradaki arabayı gördün mü peki? Evet, araba almak istiyorsun ve araban da burada çıkmış. Araba almak, araba yenilemek, ne bileyim bunun gibi konularda da şanslı olacaksın. Bak her tarafı tertemiz, aydınlık. Arabanın içinde de üstelik oturmuşsun. Balıklar, kısmetler var. Bir sürü kısmetler geliyor. Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Buradaki sensin. Bakar mısın ne kadar güçlüsün? Bir ejderhayı böyle alt etmeyi başarmışsın diyor. Yani çok büyük gibi görünen, çok düşman, çok büyük gibi görünen birisini alt edeceksin diyor. Büyük bir kartal çıkmış. Devlet kapısından çok güzel haberler geliyor. Mesela böyle bir tazminat, nafaka, prim, bunun gibi bir davan, mahkemen, bir hukuki hak arama gibi durumun varsa burada güç sende bak. Görüyor musun? Pazularını gösteriyorsun. Evet, güç senden yana olacak burada. Hayatın 3 vakit içerisinde istediğin gibi bir hale yola girecek. 3 vakit içerisinde bir güzel yola gideceksin. Tatil, dinlenme, eğlenme gibi olacak bu. Bunun dışında bak karşılıklı oturmuşsunuz. Kalpli bir balon tutmuşsun. Bak buradasın. Kalpli bir balon var elinde. Karşında biri var. O da o balona bakıyor. Evet, sıkıntıların en üstüne çıkmışsın. Evlenmek, yuva kurmak, evlilik teklif etmek. İşte buradaki kalpli balon belki de bu. Belki de evlenme teklif edeceksin ve zaten fincanın şurasını dikkat edersen kocaman gelincik gibi, gül gibi bir şey çıkmış. Çok mutlu olacaksın diyor. <clears throat> İnşallah mutlu olacaksın fakat kimsenin lafına sözüne aldırmayacaksın. Kendi gücünle kendini görerek ilerleyeceksin. Bir anahtar çıkmış. Şurada sanki böyle müren balığı gibi kocaman bir balık çıkmış. <clears throat> Kısmetlerin çok açık. Birine elini uzatmışsın. O da senin uzattığın o eli tutuyor. Ne olabilir? Birinin yardıma ihtiyacı vardır. Ama nasıl harekete geçeceğini bilmiyorsunuz. Yani şöyle düşün. Hani sadaka vermek, iyilik yapmak isteyeceksin gibi. Nasıl davranacağını, nasıl harekete geçeceğini bilmiyorsun ama bir çözüm yolu bulacaksın ve o da diyor ki ve o kişi de senin o uzattığın yardım elini tutacak, merak etme diyor. Planlı ol, planlı ilerle. Çok çalışacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Çok mücadele edeceksin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili. Ama çok da güzel büyüme fırsatları yakalayacaksın. Yaşadığın kaoslu dönemlerden, gizli düşmanlarından, hepsinden kurtuluyorsun. Yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Çok da güçleneceğin bir sürecin içerisindesin. Fakat <clears throat> şimdi burada belki çok uzun zamandır aynı yerde çalışıyordun, işte arkadaşlarını seviyordun bilmem ne. İşte birazcık duygusallık yaratabilir bu ayrılık sende. Daha şanslı olacağın zamanların içerisindesin ama gerçekleri görerek ilerlemen lazım. Gerçeklere gözlerini kapatma. Sistem tarafından korunuyorsun, kendini güvende hisset ve diyor ki patronlarla, aile büyükleriyle ilgili bazı kararsızlıkların olabilir ama gerilmelerden, tartışmalardan uzak dur. İlişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye geleceksin. Çok fedakar bir insansın ama diyor ki çok hırslanmışsın fakat görülmemiş fedakarlıkların. Evet, özgürleşme sürecine gidiyorsun, hayallerinin peşinden gideceğin. Kafa karışıklıkların, duygusal çöküşlerin, duygusal yorulmuşlukların, bunların hepsine birazcık sabredersen diyor ki sana çözüm yolları bulacaksın. Evet, bir yenilenme döneminin içerisindesin. Bu dönemde sevdiklerinden, ihtiyacın olan kişilerden çok güzel destekler göreceksin ve mutlu olacaksın diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.